He. Ondan kaynaklı yani.
Ne diyor? Sen de merak.
Böyle tünel gibi bir yere gidiyoruz. Bilmiyorum ne olduğunu burası.
Bak burada da şey var.
Aynen aynen, ben biliyorum zaten de.
Kafe gibi bir yer mi burası?
Ne diyor?
Orası çok aşağıda. Basamak var, bayağı aşağıya diyor.
Tabii çok aşağıda.
Resepsiyon mu?
Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Nasıl?
Burası resepsiyon mu?
Resepsiyon tam aşağıda dediği gibi basamaklar bayağı var.
Evet çok aşağıda, bayağı aşağıda.
Eğer eşyanız varsa bence götürün çünkü yani iniş çıkış yapmayın.
Aynen.
Evet, evet sağ ol.
Rica ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Oo tabiatın aşağıda bak, böyle dönüyorsun bak bak.
Böyle resepsiyonmuş burası.
5 kat bina şeyi merdiveni.
Değil mi?
Tabii. Oo 5 kat. Bak diye bak yeşil şey var çatısı.
Ya daha var canım, dünya var zaten tabii.
Ta aşağı iniyor.
Baksana daha oradan nereye.
Bak burada da şeyi.
Bak burada kalacaksın işte bak.
Heh, burada kalıyor.
Burada kalacaksın işte.
Resepsiyon derken otel gibi bir yer.
Tabi burası otel gibi zaten.
Otel. Gelip burada kalıyorlar zaten. Bak burada da şeyi, mutfağı şeyleri, ıvır zıvırları.
Yok hep kalıyor diyemezsin de.
Konaklıyorlar.
Konaklıyor.
Saati ya burada da var yani bir yer.
Bunlar özel sipariş eden ne var yani? Şey yapanlar.
Ya onlar başka canım.
Randevu alıp. Ulan şey kaktüs dikenleri battı bana ya. Çıkmıyor bak ellerine.
Onun dikenleri yoktu ki.
Baba siz o değil.
Heh.
Kendileri yok değil. Siz zaten kaktüsü niye elliyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Meyvesini kopartıyor.
Ben elledim, diken yok.
Hayır, meyvesi değil ki o.
Ama şifadır diyor.
At arabası. Tarihi bir at arabası bu.
Oo şuna bak diyor. 5 kat altı kat.
Yani söylendi.
Eğer bavulunuz varsa diyor, onlara da bir gidin diyor. Bir daha inip işte bu eşyanız varsa diyor.
Neyimiz varsa?
Eşyayla bir inin, bir daha girdi çıktı yapmayın boşuna diyor.
Şu an Hasanboğuldu'ya gidiyoruz.
Emine anneni yalnız bırakma.
Değil mi? Şu an Hasanboğuldu'ya mı gidiyoruz?
Yavrum uzun uzun öyle yapıyorsun. Boğuldu. Oo. Anam anam yeni binalar yapmışlar.
Bak işte biz buradan girdik.
Ha işte burası.
Heh, biz buradan girdik.
Ben söyleyecek, güzel söyledim.
Heh.
Ta suyun başına girersin bak, çok güzel bak. Giden bak.
Buradan gitme ya.
Buraya gitme lüzum yok artık. Hemen diyor yakın bu.
Buradan biliyorsun ama mevzuyu.
Çok uzak değil burası.
Burası uzak ama.
Ay ileride ne yapacaksın gari zaten?
Buradan Hasanboğuldu'ya gidiyor ama.
Nereye?
Burası
Ha orası Hasanboğuldu'ya
Hasanboğuldu'ya gidelim.
gidiyor. Tamam, biz Hasanboğuldu'ya gideceğiz zaten. Siz gidin, burada
Ha ya.
Burası nereye gidiyor?
telefonunuz var mı? Biz Emine ile Hasanboğuldu'ya gidiyoruz.
Hadi gidin bakalım. Gidin yani. Biz de dereye gidelim.
Bakın bulursak ama. Bulamazsak çünkü daha 2 kilometre var. Haydi yürü.
Koşarak mı?
Tabii tabii.
Niye?
Yani yavaş tempolu şekilde. Uzak oğlum. <laughs> Hepsini devirdin ya lan.
Tam derece tutmuştum.
Yok bir şey yok. Koy. Oğlum bu akıyor herhalde daha içi.
Bak şurada şey var.
İyi var.
Şunu. Onunla kapatacaksın.
Oğlum bu kopmuş mu lan bu?
Yok, kopmadı.
Bu ne?
Hiçbir fikrim yok. Tamam ver. Sırtıma takayım ben onu.
Hadi. Takamazsam ben takacağım. Takıvereyim mi?
Yok.
Bu ne? Kaset gibi bir şey var içinde.
Oğlum bırak, manyak mısın o? Bırak, o çekilmez. Bu çektiğin hepsini aynı an gibi atmam.
Vol vol atacağım ben onları.
Bu volümü bilmem de bak bunları kes yani.
Aynen.
Bu görüntüler. Çünkü bak o çekmeye çalıştığın şey hiç dalga geçerler. <laughs> Ondan kaynak.
Hangi?
O demin ha bu ne kaset gibi bir şey dedin ya. O tamamen boş bir şey. Onu aman hani atma. O her yerde var.
Cringe mi olur?
Hadi yürü. <laughs> Bu da bizim gibi koşuyor.
Koşmasak.
Biraz koşam. Sen onu bırak.
Ne amaçla koşuyoruz?
Şu an boş beleş çekiyorsun çünkü. Şu an çekmeyeceksin. Girişte çekeceksin. Onu durdur.
Öyle yapmayı planladım aslında.
İşte şu an boş çekiyorsun.
Arkadaşlar, Hasaboğlu'ya gittiğimiz zaman tekrar çekeceğim.